Yüce gönüllü, adaletli, vicdanlı, yüce Türk milleti, tekrar merhabalar. Ülkemizde maalesef çok ciddi oranda yangınlar gerçekleşti. Canları kaybettik, hayvanlarımızı kaybettik, bitkilerimizi kaybettik. Hepimizin ciğerleri yandı, geleceğimizden bir parça alınıp götürüldü. Şu anda yangınlar kontrol altında olduğu belirtiliyor yayınlardan gözlemlediğimiz kadarıyla. Ancak zaman zaman halihazırda farklı bölgelerde yangınlar çıkıyor. Efendim, bu konuyu iki madde şeklinde irdelemek isteyeceğim. Bir tanesi yangınların teröristler tarafından çıkarılma ihtimali. Bu başlangıçta bir ihtimal dahilindeydi. Ancak ikinci ihtimal de var. Oldukça olasılık dahilinde. Bu da her sene çıktığı üzere yangınların sıcak havadan dolayı kaynaklandığı. Bölgemizde biliyorsunuz Akdeniz Havzası, Kuzey Afrika kıyıları, Mısır, İsrail, Lübnan, İran, Suriye'nin batısı, Akdeniz, bütün İtalya, Yunanistan olmak üzere Akdeniz Havzası şeklinde belirtiliyor. Her sene ciddi yangınlar çıkıyor. Dolayısıyla bu bir gerçek. Sıcaklıkların 50 derecelere vurduğu bir iklimde yaşıyoruz. Dolayısıyla sebebi ne olursa olsun elimizdeki imkanları arttırmalıyız, işbirliği içerisinde olmalıyız ve bir an önce çıkan yangınları halkımıza, vatandaşımıza zarar gelmemesi için, hayvanların telef olmaması için ve hepimiz için çok gerekli olan oksijeni sağlayan yeşilliği kaybetmememiz için elimizden geleni yapmalı ve en kısa zamanda müdahale etmeliyiz. Aynı zamanda konunun başından söylemek istiyorum. Televizyonlarda gördük. Vatandaşlarımız cansiparhane mücadele etmeye çalıştılar. Yardımlar bölgeye ulaştırılmaya çalışıldı. Benim bu konudaki düşüncem ise geçmişte farklı bölgelerdeki depremlerde yaşadığımız gibi eldeki güç, insan gücü eğer kontrolsüz bir şekilde salınırsa yeterince kullanılamıyor, etkili olamıyor. Aynı zamanda yapılan yardımlar da yerine ulaşmıyor, vatandaşlarımıza ulaşmıyor. Depolarda çürüdüğünü gördük, battaniyelerin, yiyeceklerin, kıyafetlerin. Bu sebepten dolayı bu konunun kesin ama kesin bir şekilde devlet kontrolü altında, yönetenlerin kontrolü altında Konunun değerlendirilmesi, kriz masası oluşturulup konunun değerlendirilmesi, bölgedekilerden anlık bilgilerin alınması, yorumlanması, bölgedeki kişilere gerekli talimatların verilerek gerekirse vatandaştan da, düz vatandaştan da yardım alınacak şekilde. Ancak öncelikle bu konuyla ilgili eğitimli insanların sahada mücadele etmesini sağlayıp, gerekli yiyecek içeceğin bile bir koordinasyon, organizasyon dahilinde vatandaşlara, çalışanlara ulaştırılmasının devletin sorumlu olduğunu düşünüyorum. Devletin kurumları altında toplanmalı. Bu bir kesinlikle Kızılay olmalıdır. Kızılay'ın kontrolü altında toplanmalı, Kızılay'ın kontrolü altında dağıtım yapılmalıdır. Aynı zamanda Türk Hava Kurumu ile ilgili bazı konuşmalar çıktı. Düşüncem şudur. Konu ne olursa olsun Türk Hava Kurumu bizim öz malımızdır. Biraz sonra bir başka konuda değineceğim. 1925 yılında Atatürk tarafından kurulmalıdır. Ve Türk Hava Kurumu'nun koruyucusu Cumhurbaşkanı Kuvvet Komutanlarıdır. Lütfen Cumhurbaşkanım, lütfen Türk Hava Kurumu'nu ayağa kaldırın. Atatürk'ün kurduğu bu kurumu ayağa kaldırın. Gerekli işlemleri yapın. Kuvvet komutanları, saygıdeğer komutanlarım, lütfen Türk Hava Kurumu'na sahip çıkın. Orası bizim öz kurumumuz, öz malımız. Dolayısıyla Türk Hava Kurumu'ndaki eski, yeni uçaklar gibi konuşmalara asla girmek istemiyorum. Ve kabul de etmek istemiyorum. Yeni ise, eski ise satılır, yenileri alınır. Arızalıysa tamir edilir. Orası bizim kurumumuz. 3-5 tane uçak değil, bir filo oluşturulması lazım. 20-30 tane uçaktan ve mutlaka faal edilmeli. Yabancı pilotlar değil, Türk pilotları olmalı. Devamlı olmalı bu. Bu pilotlar farklı şekilde kullanılabilirler, eğitimde kullanılabilirler. Ancak orası hiçbir bahaneye yer bırakmadan Türk Hava Kurumu ayağa kaldırılmalıdır. Eski ihtişamına ihtişamı kazandırılmalı, halkın güveni sağlanmalıdır. Ve usulsüz işlemler yapan insanlar, yöneticiler için de gerekli talimatlar verilerek gerekli ceza işlemler gerçekleştirilmelidir. Kimsenin bu kurumu bu duruma düşürmeye hakkı yoktur. Ülkemizin ciğerleri tabii ki hepimizin kaliteli yaşamı, sağlığı için gerekli olan ormanlarımız ya kendini bilmezler, hainler tarafından yakılıyor ki yangınların başta aynı zamanda çıktığı için büyük ihtimal olduğu belirtildi yetkililer tarafından, ya da sıcaklardan dolayı yanıyor. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Yaralılara acil şifalar diliyorum. Telef olan binlerce canlı için ise içim sızlıyor. Büyük kayıp. Eğer teröristlerce yakıldıysa bu ne hainlik, bu ne acizlik, yazıklar olsun. Bu nasıl insanlık dışı bir davranış? Siz de bu dünyada yaşıyorsunuz. Sizin de solumaya ihtiyacınız var. İnsan oturduğu dalı keser mi? Sizin de ananız, babanız, akrabalarınız bu ülkede yaşıyor. Siz insan olamazsınız. Yazıklar olsun. Bu ülkeye ve insanına bir lokma borcunuz varsa haram olsun. Bu yaptıklarınız bizi yıldırmaz. Tam tersine biler, Yüce Türk milletini daha da birbirine kenetler. Bu böyle biline. Şimdi doğal yollardan çıktığını düşünelim. Yetkililer tarafından başta ya henüz yardımlar alınmadan 3 uçak 45 helikopter olduğu söylendi. Yeterli olmadığını hep birlikte gördük. Koskoca bir ülke için hele hele sıcak iklimden dolayı her yaz yaşadığımız yangınları önlemek için ne kadar yetersiz olduğunu hep birlikte gördük. Gereksiz onca yere müsriflikle para harcanırken 3 uçağı kiralamak ne kadar anlamsız. Madem Türkiye bu kadar güçlü ve zengin, üretken, bu söylemler icraatla uyuşuyor mu? Tabii ki şu anda devlet elindeki tüm imkanlarla mücadele etmeye çalışıyordu, çalışıyor, çalıştı. Bu arada canhıraş mücadele eden tüm görevlilerden ve vatanseverlerden Allah razı olsun. Ama yeterli değil. Bazı harcamaların sonucu hiç görülmeyebilir. Ev, araba, sağlık sigortası gibi. O tüm harcama belki bir gün ihtiyaç olur diyedir. İşte yangın söndürme uçakları ve helikopterler de bunun gibi bir şeydir. Tüm hazırlıklar ya yangın çıkarsa içindir. Çünkü kaybedilenler geriye gelmiyor. Gelse bile yıllar alıyor. Kayıplar milli servettir. Milli servetleri, canları korumak başta devletin, tüm bireylerin sorumluluğudur. Bu tür afetlerde tabii ki el ele vereceğiz. Yardımlaşacağız. Ancak devlet bunun için vardır. Devletin imkanları çok fazladır. Devlet bu tür durumlarda halkından para istemez. Gerekeni anında yapar. İşte para lüks için değil, bu gibi durumlarda vatandaşın mutluluğu ve mağduriyetinin giderilmesi için kullanılmalıdır. Bir an önce mevcut yangınların ve olası sonrası çıkabilecek yangınların söndürülmesi için acil önlemler alınmalı, yangın söndürme uçak filosu oluşturulmalıdır. Türk Hava Kurumu'ndaki ve başka da oluşturulabilir aynı zamanda Türk Hava Kurumu'ndaki uçaklar yenilenmeli, tamir edilmeli. Bir an önce ihale değil, devamlı bizim kendi malımız şeklinde ihaleye çıkmaya gerek yok. Onlar bizim uçağımız, onlar bizim pilotumuz zaten olmalı ve gerektiği zaman kullanılacak şekilde hazır bulundurulmalıdır.
Yangın söndürme uçak filosu oluşturulmalı ve bu uçaklar kiralanmamalıdır. Uçaklar öz, kendi malımız ve pilotlar kendi pilotlarımız olmalıdır. İkinci aşamada ise gerekli tüm yardımlar bölge insanımıza acilen yapılmalıdır. Çiftçilikle ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşımızın vergi borçları sadece ötelenmemeli, tamamen silinmelidir. Vergi yolsuzluklarının, haksız kazançlarının yanında devede kulak olsa gerek. Gerçekten üzgünüm. Bir daha Allah yaşatmasın. Ancak insanoğlu olarak her türlü önlemi alıp ondan sonra Allah'a dönmemiz lazım. Aksi takdirde birçok konuda yetersiz kalırız. Biz biriz. Her zaman bir olmaya da hazır olduğumuzu görüyoruz. Biz her şeyi başarabiliriz. Hiç şüphem yok. Fikirlerim, fikirleriniz, hayallerim, hayalleriniz ise lütfen paylaşın. Çevrenizde paylaşın. Biz hep birlikte başaracağız. Gelin tarih yazalım. Erdal Karasu 2023 yılı Cumhurbaşkanı Adayı. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.